Nasılsın?
Ey diyelim ey olsun.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok. Burada neye ihtiyacım olacak? Niye geldin sen?
O ne demek Celal?
Ben senin babanla abini öldürdüm. Biliyorsun değil mi?
Sen öldürmedin onları biliyorum.
Hakim öyle demiyor ama.
Hakimin ne dediği umurumda değil. Ben sana inanıyorum.
Neye inandığının ne önemi var? Ben yemişim bir kere katil damgasını. Bir gören duyan olsa ne diyecek?
Ne derlerse desinler umurumda değil.
Umurunda olsun. Gelme bir daha beni görmeye.
Ne diyorsun sen Celal?
Ben diyeceğim dedim. Ne olacak sanıyorsun? Ben yıllarca burada yatacağım. Sen beni dışarıdan bekleyeceksin. Git bak hayatına.
Belki de seni beklemek şu an hayatımdaki en iyi şey.
Burada iyi olan hiçbir şey yok. Hayatına devam edeceksin. Ben buradan ne zaman çıkarım? Nasıl çıkarım bilmiyorum. Sen de çürütme kendini dışarıda. Fark et hayatına.
Benim yaşayacak bir hayatım kaldı mı sanıyorsun sen?
Ben sevdiklerimi bir bir kaybederken gidip nerede, kiminle ne hayatı yaşayacağım Celal? Yapma böyle. İzin ver geleyim, göreyim seni. Yanımda olduğunu bileyim.
Ben artık yokum. Bağırsan duyamam. Çağırsan gelemem. Hapsoldum ben burada. Sen de git kendi hayatına bak. Bir daha görmeye gelme beni.
Celal ne diyorsun sen?
Ben diyeceğim dedim. Ben sana yalan söyleyen adam. Ne iş yaptığımı, neden ailenin peşinde olduğumu sakladım senden. Şu dakikadan sonra ne sevmenin ne de özlemenin bize bir faydası yok. Ben babanla abini öldürdüm. Herkes böyle biliyor. Sen de böyle bil. Gelme bir daha beni görmeye. Zaten gelsen de çıkmayacağım yanına. Konuşacağım içeridekilerle.
Ben bir Maraşlı.
Allah'a ısmarladık bayım.
Boş ver hadi hayatından bir kişi de eksiliversin. Şöyle bir silkin çok geçmez bir daha seversin.
Görüyorum ki artık yanımdayken bile benimle değilsin. Gitmeden bir dön ve bak, belki son defa üstümü örtersin. Çok kalbimi kırdın severken ki iyiliğinle, yüreğimin ferini çaldın, hayatıma kaza gibi girişinle. Dursam, ağlasam, silkinsem, durulsam, gülsem, eğlensem, bir nefes alıp rahatlasam da. Çok kalbimi kırdın, yüreğimin ferini çaldın. Olsun değil mi birbirimize öyle çok da ayıp etmedik.
Yani gerçek. Burada el yazısı olan kişi de saklı.
Olsun değil mi birbirimize öyle çok da ayıp etmedik.
Elbette, elbette. Sadece araç plakasına ihtiyacım var.
Tutamasak da hiç inanmadığımız
otuz dört, bir saniye.
Ne oldu? Yazayım mı?
otuz dört, Samsun Denizli, sekiz yüz altı.
çok diye mi bir türlü biz bir yola giremedik. Son defa dönüp bir baksan aşka, belki kıyamaz devam ederdik.
Tamamdır. Sen merak etme. Anlaştığımız gibi.
Son defa dönüp bir baksan aşka, belki kıyamaz devam ederdik.
O iş bende.
Çok kalbimi kırdın severken ki iyiliğinle, yüreğimin ferini çaldın, hayatıma kaza gibi girişinle. Dursam, ağlasam, silkinsem, durulsam, Gülsem, eğlensem, bir nefes alıp rahatlasam da. Çok kalbimi kırdın.